Yumurta.
Kimin için hazırlıyorsun Ada?
Anneannemin için atıştırmalık.
Atıştırmalık. Peki ne var burada?
Yumurta.
Başka?
Tost.
Başka?
Karabiber.
Başka?
Pul biber.
Evet. Bu ne?
Patates.
Peki bu?
Ayran.
Hayır. Bu ne?
Anlamadım. Süt.
Bu?
Patates.
Hayır.
Peynir.
Bu?
Bu.
Şimdi ne yapacağız? Atıştırmalık mı yapacağız? Hadi çırp bakalım yumurtayı. Hadi. Onları atma. Önce yumurtayı çırp.
Anneannesi atıştırmalık. Şimdi anneanneme iyi atıştırmalık yapıyorum.
Sütü de dök içine. Yavaş yavaş dök. Yardım edeyim mi? Hı. Dök içine. Dök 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 dök. Hı?
Karıştıracağım.
Karıştır. Ben de peçete bulayım sana.
Çok güzel olacak senin atıştırmalığın anneanne.
Evet.
Sen mi?
Tamam, olur. Bir yaprak daha vereyim mi?
Şimdi.
Yeterli mi?
Evet, yeterli.
Temiz iş yapıyor benim kızım.
Anneanne bak senin atıştırmalığın çok
Evet, önce çırp güzelce yumurtanı. Çırp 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 çırp, karıştır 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 karıştır.
Aferin kızıma. Çok teşekkür ederim aşkım.
Tamam, şimdi baharatlarını dök. Tabağa kaldır komple.
Tabakla dök, tabakla.
Tabakla dök anneciğim. Tabağı tut. Hı hı. Dök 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 dök.
yeter bu kadar.
Yardım edeyim mi? Hepsi dökülecek bunun aşkım.
Üç kere A, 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 üç kere B, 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 üç kere A, üç kere B, alfabe.
Hı.
C, F, K, fare, eteğimin pilisi, saçımın lülüsü, ay çok mersi, çok mersi.
Aa, ama böyle olmaz ki. Yemeklerimizi hızlı yapman lazım. Karnımız acıktı. Bunları koyacağız şimdi. Peynirimizi koyalım. Hepsini koy anneciğim. Hı.
Hı.
Çiçeğini eziyorum. Ama eğer gelirsen ben seni çok seviyorum. Bay hazırlıyorum.
Evet. Aferin sana. Hadi çık bakalım.
Üç kere A, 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 üç kere B, B, B. Çok güzel olacak.
Hı hı. Yardım edeyim mi birazcık sana?
Hayır yardım. Ve sonunda
Hı hı.
Pelit
Bundan da koyacağım.
Ben seni saat
Wow.
eziyorum. Ama eğer gelirsen ben seni çok seviyorum.
Aferin.
Hazır.
Tut eline tabağı kaymasın anneciğim.
Kaşık versen daha iyi olur.
Kaşık vereyim mi? Kaşıkla karıştırmak ister misin?
Orada var bak kaşık.
Evet.
Bunu bırakalım. Bak bunu şuraya koyalım. Hadi bak bunun içinde kaşık var.
Tam ben yapayım mı?
Hı. Sen yap. Ben toparlayayım. Sen yap.
<laughs> Çok atıştırmalığım çok güzel olacak.
Evet hadi yap bakalım. E bırak şimdi telefonu. Hadi karnımız çok acıktı. Hayır. Yeme yeme. Pişmedi daha o.
Tadına bakıyor.
Tadına mı baktın? Bakma ama daha tadına pişmedi ya.
Tuzu var. Sıyırsan ama. Tabii. Tutayım mı?
Ekmekleri getireyim mi?
Getir.
Tamam, hemen getiriyorum ben.
Kaşığı şuraya koyayım da.
Tamam küçük şef. Hadi koy bakalım. Hadi. Yap da fırına verelim haydi.
Şunu birazcık daha.
Hmm. Koy koy da anneciğim koy. Bol bol koy.
İslam barış, çok mutluyum ben şimdi.
Yardım etmemi ister misin? Peki. Çok güzel yaptın ya. Nasıl bu kadar güzel yapabiliyorsun sen?
İmanın özü Allah'ı bilmek, yüreğiyle kalbiyle inandım demek.
Tabletten açabilir misiniz?
İmanın özü Allah'ı bilmek.
Sensin.
Hadi. Çek şimdi.
Evet ablacığım. Hadi koy bakalım.
Düzeltelim biraz.
Aferin sana.
Tamam. Serap bakar mısın?
Dur anneciğim.
Tamam mıdır ablacığım?
Bir saniye anne.
Bir dakika geliyor.
Tamam.
Tamamdır.
Kapatalım şimdi. Kimin için yaptın bunları?
Ada bunları kimin için yaptı? Gitti.
Pişmiş mi anneciğim? Hazır oldu mu?
Olmamış.
Olmamış mı daha? Biraz daha mı kalması gerekiyor? Tamam o zaman biraz daha bekleyelim. Pişti mi?
Şimdi fırını açabiliriz.
Tamam, fırını ben açayım. Sen servis et, olur mu?
Ne?
Kimin için yaptın sen bunu?
Babam için, anneannemle için.
Aferin sana.